E, geçen ay Simnis Dubai'de e, bir e, fuardaydık. sekiz üye kuruluşumuzla birlikte milli katılım gerçekleştirdik. Bu pazartesi itibariyle Haziran dört ve altı e, Avrupa'nın ve dünyanın e, en büyük fintech etkinliklerinden bir tanesi olan Money yirmi yirmide yine e, ülke pavilyonu kuruyor olacağız. Burada yirmi e, TÖDEB üye kuruluşuyla birlikte e, ülkemizi temsil ediyor olacağız. Oradan geldiğimizde hemen yine dokuzuncu ayın hazırlıklarına başlıyor olacağız. Simnis Almanya Münih'te yine milli katılım on iki üyemizle birlikte e, Türk fintech ekosistemini tanıtıyor ve anlatıyor olacağız. Yılı da yine Kasım ayında Singapur Simnis etkinliğiyle tamamlıyor olacağız. Bütün bunları yaparken hep uluslararası etkinliklere katılan tarafta yer alıyorduk. E, iki bin yirmi dörtte ilk defa bir uluslararası etkinliğe ev sahipliği yaptık ve TÖDEB çatısı altında TÖDEB Agora Fintech Fuarı'nı gerçekleştirdik. E, fuar tamamen e, TÖDEB'in e, planlamış olduğu ve organize etmiş olduğu bir etkinlik ve e, bunu yıllara sahip sürdürülebilir bir şekilde planladık. Biz bütün bu e, katılımlarımızı gerek davet ettiğimiz gerekse katıldığımız katılımları milli katılım adı altında gerçekleştiriyoruz ve Ticaret Bakanlığı teşviklerinden üye kuruluşlarımız faydalanıyor. Bu vesileyle ben Ticaret Bakanımız Sayın Ömer Bolat ve değerli ekibine de e, teşekkür etmiş olayım.
Evet Ufuk Bey, şimdi e, e-para diyoruz, elektronik ödemeler diyoruz. Akla bir de ne geliyor tabii ki? Kripto. Şimdi kripto o kadar gündemde ki geçtiğimiz günlerde zaten hatta dün Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda konuşuldu, görüşüldü, kabul edildi. E, kripto kısmındaki e, entegre durumu nedir mesela? Ondan bize biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii yani kripto yasası uzun zamandır çalışılıyordu üzerinde. Dün de otuz bir Mayıs itibariyle artık meclisten geçti. Hayırlı olsun öncelikle bütün kripto dünyası ile ilgilenenler için. Tabii biz de meclisteydik. Plan Bütçe Komisyonu'nda biz de bir genelge verme uğraşı içerisindeydik. Elektronik para şirketlerimizin ve ödeme kuruluşlarımızın da kripto alım satımı ile alakalı aracılık edebilmesinin önünün açılması için bir mücadele gösterdik. Lakin taslak olduğu gibi geçti ve bugün için bankalar dışı finansal kuruluşlarda kripto alım satımının